Hadi.
Ya ben tepsiyi
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Biz bugün piknik yapmaya geldik.
Selam. Ya anne hemen başladın mı?
Piknik alanındayız.
En baştan başla.
Hadi başla Yıldırım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Biz piknikteyiz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Bugün bir değişiklik olsun dedik. Piknik yapmaya geldik arkadaşlar. Mangalımızı yaktık. Biraz bir şeyler yaptık. Piknik alanındayız bizim oralarda. Şöyle bir etrafı da göstereyim ben size nasıl bir yerdeyiz. Annem mangallıkları yapıyor. Ben çekim yapıyorum.
Uzaktan bir kere al bakalım.
Şöyle patlıcan getirdik. Onları közleyeceğiz. Biber koyduk. Çocuklar oturdu bir taraftan başladılar yemeği yiyorlar. Şöyle piknik alanını göstereyim size. Yol kenarında bir yer bizim burası. Ağaçlar var. Herkes hafta sonu olduğu için pikniğe geliyor. Şöyle göstereyim.
Nasıl olmuş? Nasıl olmuş?
Yeşillik bir yerdeyiz arkadaşlar.
Onu boş ver, nasıl olmuş?
Şöyle göstereyim. Üst tarafımız ormanlık. Benim çocuklukta büyüdüğüm köyün boş bir arazisi. Pikniğe gelirdik biz buralara eskiden. Bugün de benim köyümün oralara geldik arkadaşlar. Buralarda bir çekim yapayım dedim size. Şöyle bir gideyim. Şöyle göstereyim. Herkes, arabalar gelmeye başladı. Piknik alanı olduğu için. Şöyle göstereyim. Bayağı bir kalaba. Piknik alanı. Herkes ateşini yakmış. Şöyle. Şurada bir araba daha var. Yol kenarında bir yerdeyiz. Şöyle şu ağacın büyüklüğünü de göstereyim size.
Doldu mu?
Şöyle
Doldu.
kocaman bir ağaç. Kim bilir kaç senenin ağacı.
Ne zaman gideceğiz? Akşam mı? Akşam.
Göstereyim, böyle buralara biz de gelirdik piknik yapmaya. Aynı devam ediyor her yer. Böyle yol kenarında bir yer burası.
Salak
Şöyle. Ve burada kenar ırmak var burada arkadaşlar. Çocuklar ırmağa girip geldiler. Şöyle bir ırmağı da göstereyim ben size. Annem pişirene kadar. Bir 5 dakika ırmağı bir çekip de geleyim. Yemek hazırlanana kadar.
Ya onlar beğenmiyorlar zaten köfteyi. Bu pişmeyebilir. Ceren yaptı abla yemek yiyor.
Çeke çeke şöyle bir gidelim. Şöyle ırmağa geldim arkadaşlar. Şöyle ırmağı da göstereyim size. Bizim köyün ırmağı. Çocukken biz çok gelirdik bu ırmaklara. Çocuklar ırmağa giriyor buralarda. Şöyle bir gidelim. Şöyle suyunu bir göstereyim size. Suyun temizliğini. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bir göstereyim. Gel. Şöyle üst tarafta yine ırmağa giriyorlar herhalde. Çocuklar görünüyor. Şöyle Yıldırım da geldi. Onlar biraz burada suya girdiler.
Anne gelen mi?
Çıktılar. Şimdi yemek yemeye geldiler. Ben de şöyle bir suyu göstereyim dedim size.
Gelen mi?
Gelebilirsin Yıldırım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hadi gir, ayaklarını sok.
Şurayı böyle yapman gerekecek.
Tamam, o kadar çekmene gerek yok. Çok. Yeter öyle. Şortunu ıslatma artık. Şortlar kalmadı, hepsini ıslattım. Hadi gidelim artık.
Yok biraz daha
Bir göstereyim.
Ya biraz burada duralım anne. Telefon kapandı mı?
Hayır, hadi gidiyoruz.
Hemen gidiyoruz, bu ne? Son tatilimi yapayım.
Hadi yemekten sonra yine gelirsin ablanla. Şöyle.
Yarın yine gelelim. Yarın yine gelelim mi? Parkur yapacağım ben, parkur.
Böyle bizim buralarda. Irmaktan çıktık. Şöyle piknik alanımıza yeniden geri dönüyoruz. Irmak yakın zaten piknik yaptığımız yere. Hadi. Hadi anneciğim.
Çok güzelmiş yine ama. Aha Kemal'ler gelmiş.
Hayır. Arabalar gelmeye devam ediyor. Piknik alanında olduğumuz için.
Nasıl yapıyorum? Gelsene. Koş koş.
Ve bizimkiler şurada oturuyor. Başlamışlar yemek yemeye.
Bu kapadım kendime.
Tamam.
Bunu ne yapacağım ben?
Şurada yine birileri piknik yapıyor.
Bunu kırıp.
Ateşlerini yakmış.
Böyle kimse arkadaşlar. Oh sana çok güzelmiş. Yürü baba.
Bugün de böyleydi arkadaşlar. Pikniğe geldik. Güzel bir gün. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.